Arkadaşlar sahneyi çekemedim ama kapıyı açtığım gibi bu kendimin doğum günü yerleri, gülleri, bir de kalpli balonları, bir şeyleri hep attık. <laughs> Annem çok oldu.
Düzgün çek Allah'ını seversen ya.
Ne çekeyim daha?
Fotoğraf çek. Hemen de video çekiyor.
Huu. Evet. Anamın gülleri. Anneme güzel bir sürpriz. Nasıl anne, güzel mi? Oo, hiç sevmemiş gibi. Surata bak. Sevmedin mi?
Ne alaka be?
<laughs> Anne, arabada bir tanesi patladı yalnız balonların.
Nasıl becerdiniz? Kim yaptı onları?
Baba arabada.
Adam uğraştırdın mı?
Evet. <laughs> Ronaldo.
Acaba.
Arkadaşlar
Uçuyor mu bu ya?
bunu benden duymuş olmayın ama birazdan pasta kesip konfeti patlatacağız. Hadi bay bay.